Alkışlayalım.
Evet. Aynen öyle bak.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü etkinlikleri kapsamında Bodrum'da öğrenci ve öğretmenler yedi yüz elli fidan dikti.
Sağ elinle, sağ elinle açılan çukurun fidanı böyle koyuyor. Fidan duruyor. Ee, sol elinle tutuyor. Sağ elinle de toprağını çekiyor.
Bodrum'a bağlı Yalıkavak Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte beldedeki okullarda hizmet veren öğretmenler için ağaç dikme etkinliği düzenlendi. Gökçeler mevkiindeki ormanlık alanda düzenlenen etkinliğe öğretmenlerle öğrenciler de katıldı. Tema Vakfı üyelerinin destek verdiği etkinlikte öğrenci ve öğretmenler kendileri için ayrılan yedi yüz elli çam ve fıstık fidanını dikti. Etkinlikten dolayı çok mutlu olduklarını ifade eden öğretmenler yetkililere teşekkür etti. Düzenlenen etkinlik hakkında gazetecilere bilgi veren Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan, Öğretmenler Günü etkinlikleri kapsamında çam ve fıstık fidanı diktiklerini söyledi. Etkinliği şehit ve terör kurbanı öğretmenler anısına düzenlediklerini ifade eden Saruhan şöyle konuştu.
Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün çizdiği yolda hareket eden, aklı hür, vicdanı hür nesiller yetiştiren öğretmenlerimize bugün biraz da doğayı, çevreyi katmak istedik. İstedik ki onlarla beraber onların anısına birer ağaçları, birer fidanlar olsun. Bir alan oluşturduk bununla ilgili. Muğla Orman İşletme Müdürlüğümüzün bağlı Bodrum İşletme Şefliğimizle beraber ortaklaşa bu alanda Öğretmenler Günü anısına hem eğitim şehidi öğretmenlerimiz var, hem bazen biliyorsunuz terör
Etkinliğe destek veren Bodrum Tema Vakfı temsilcisi Haluk Ortaç ise çevreyi ve doğayı yeşertmek adına öğretmenlerle ağaç dikimi gerçekleştirdiklerini söyledi.